Hadi Coop. Bu eski kaleciye gol atabilecek misin göreceğiz. Ah! Ah, artık o topa elveda diyebilirsin.
Ha. Ha.
Oh! Ama bu imkansız. Bizim Lady Manson o topu asla geri vermez ki. Ah! Dikkat et Coop. Sakın gözünün içine bakma yoksa taş kesilirsin.
Bilmiyorum baba. Lady Manson'ın gözü pek kötü görünmüyor.
Teşekkür ederim. Sen de hiç fena görünmüyorsun.
Vay canına.
Ben Fiona. Sen de Coop olmalısın. Yandaki evde oturan ve altını ıslatan şımarık çocuk.
Evet benim. Ay yani hayır, şımarık sayılmam. Ayrıca ben...
Fiona! Çabuk uzaklaş oradan. Hiçbir torunumun torununun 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 yeğeni asla bir Burton Burger'la arkadaşlık edemez. O bir cam kıran, avlu pisleten, çit deviren, çiçek kurutan, ev yıkan kötü bir çocuktur.
Ama... Ama benim... Yanılıyorsunuz. Hayır. Aa.
Ve basit bir cümleyi tamamlayamayacak kadar cahildir.
Aa. Aa.
Uzak dur benim mülkümden.
Aa.
Çabuk gel Fiona. Bu kafaları derhal yapıştırmamız gerek. Büyüsü bozulursa bir daha asla yapışmaz.
Bütün büyük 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 halaların içinde ve bu koskoca dünyada kendine başka hala bulamamış mı?
Aa, bak ne diyeceğim Coop. Şu büyük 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 Lady Manson'la ilk tanıştığım gün gerçekten çok ilginçti. Aslında beni ezip geçmişti diyebilirim. Gerçekten.